Doğuda bir kız olmak. Zilan, on üç yaşındaydı. Kış erken gelmiş, köyün taş sokaklarını kar örtmüştü. Sabah ezanıyla birlikte kalkar, önce hayvanlara bakar, sonra annesiyle tandır başına geçerdi. Ellerindeki nasırlar yaşını gizlerdi. Okumayı çok seviyordu ama ortaokulu bitirdikten sonra babası, kız kısmının fazla okuması gerekmez diyerek onu okuldan almıştı. Ağabeyleri liseye devam ederken, Zilan'ın payına düşen ev işleri, küçük kardeşlerin bakımı ve komşuların dillerine sabretmek olmuştu. Köyde herkes aynı şeyleri fısıldıyordu. Kız büyüdü artık. Evlenme çağı geldi. Zilan, istemediği bir evliliğin ayak seslerini duyuyordu. Babası, komşu köyden yaşı kendinden iki kat büyük bir adamla konuşmaya başlamıştı bile. O adamın zaten bir eşi ve çocukları vardı. Ama köyde bu normaldi. Kızın fikrini soran yoktu. Bir akşam annesine kısık sesle, "Anne, ben okumak istiyorum, gitmek istiyorum," dedi. Annesi başını eğdi, gözleri doldu. Bir anne olarak kızının hayalini biliyordu ama elinden gelen sınırlıydı. O da gençliğinde aynı yollardan geçmişti. O gece Zilan, sobanın ışığında gizlice defterine yazdı. Benim hayatım benim olmalı. Bir gün buradan gideceğim. Ertesi gün köy okulundaki öğretmeniyle konuşmak için cesaret topladı. Öğretmen, onun gözlerindeki ışığı fark etmişti. Ona şehirdeki yatılı okuldan bahsetti, kazanırsan gidebilirsin. Zor olacak ama sen yaparsın. Ama sorun büyüktü, babası asla izin vermezdi. Zilan, kendi geleceğiyle ailesinin baskısı arasında sıkışıp kalmıştı. Doğuda bir kız olmak, çoğu zaman seçme hakkın olmamasıydı. Ama içten içe biliyordu, eğer direnmezse, hayatı başkalarının ellerinde eriyip gidecekti. Bir sabah, evin avlusunda kar üzerinde duran boş bakır leğene baktı. İçinden geçirdi. Ben de bu leğen gibi olacağım. Beni dolduran kimseye bağlı kalacağım. Ya da bir yolunu bulup kendi yolumu çizeceğim. Ve o gün, içinden hiç sönmeyecek bir karar geçti. Ya susacak, kaderini kabul edecek, ya da bütün risklere rağmen kendi hayatını seçecekti.